Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda saf gümüş spike alacağım arkadaşlar. 33.000 34.000 altınım var arkadaşlar. Saf altın spike'ın videosu da gelecek arkadaşlar. Saf altın spike ne zaman gelirse o zaman videosu gelecek arkadaşlar. Video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, almaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, saf altın spike aldım gitti. Saf altın. Saf gümüş spike, pardon, saf gümüş spike bu. Saf gümüş spike'ı aldım arkadaşlar. Evet, saf gümüş spike'ı aldım. Böyle görüyorsunuz. Şöyle saf gümüş spike'la. Evet, şöyle bir poz verelim. Evet arkadaşlar, saf gümüş spike. Evet arkadaşlar, yanımdaki arkadaş da böyle. Yanımdaki arkadaş gerçekten çok iyi bir oyuncu. Adı Mehmet. Benim arkadaşım. Böyle görüyorsunuz hesabını. Evet, böyle. Böyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.